Türk Dünyası Parlamenter Vakfı üyeleri yardım ve dayanışma gecesinde buluştu. Büyükelçilerin ve diplomatların da katıldığı gecede Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici katılımcılara seslendi.
Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Ankara'da Birlik ve Dayanışma Gecesi'nde bir araya geldi. Programa Türk dünyasını temsilen büyükelçiler, diplomatlar ve çok sayıda parlamenter katıldı. Vakfın Başkanı Abdullah Çalışkan bugüne kadar yapılan faaliyetler ve projeler hakkında bilgi verdi.
Türk dünyasının bir araya gelmesi, bu amaçla da her türlü işbirliğinin, bunların sağlanması için gerekli bütün çalışmaları yaptık ve yapmaya devam ediyoruz.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici de Dayanışma Gecesi'ne katılanlar arasındaydı.
Bizler Türk milliyetçileri olarak, ülkücüler olarak, Alperenler olarak sadece Türk dünyasında değil, dünyanın her tarafında zulmün, işgalin, kanın ve gözyaşının sona ermesini istiyoruz. Son dönemlerde özellikle Türk Devletler Birliği teşkilatlarının kurulmuş olması hepimizi umutlandırdı.
Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı Başkan Vekili İhsan Şener ise yaptığı açıklamada 7 yıl önce kurulan bu vakfın giderek büyüdüğünü ve tecrübeli siyasetçilerden oluştuğunu söyledi.
Tarım